Herkese merhabalar. Bugün Kültür Sanat köşemizde sizlere ölmeden önce izlemeniz gereken beş tane filmden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk filmimiz Inception filmi, yani Başlangıç, iki bin on yapımı bir film. Yönetmen koltuğundaysa efsanevi yönetmen Christopher Nolan oturuyor. Başrolümüz rüya görme yeteneğini kullanarak insanların bilinçaltına sızıyor ve oradan fikir çalıyor. Yani bir fikir hırsızı kendisi. Ama bu sefer görevi çok zor çünkü oradan bir fikir çalmayacak. Oraya bir fikir yerleştirecek, yani bir başlangıç yapacak. Gerek görsel efektleri gerekse karmaşık hikaye yapısıyla inanılmaz bir şölen sunuyor bizlere. İkinci filmimiz Forrest Gump filmi, bin dokuz yüz doksan dört yapımı bir film kendisi. Yönetmen koltuğundaysa Robert Zemeckis oturuyor. Düşük zeka seviyesine sahip olan Forrest Gump, Amerikan tarihinin önemli anlarına tanıklık ediyor ve kendi hayatında da başarılar elde ediyor. Gerek gözlerimizi dolduran gerekse bizi güldüren bir film. Üçüncü filmimiz birçoğumuzun severek izlediği Babam ve Oğlum filmi, iki bin beş yapımı bir film kendisi. Yönetmen koltuğundaysa yapımlarına bayıldığımız Çağan Irmak oturuyor. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında babasıyla yıllardır görüşmeyen bir gazeteci oğlunu da alıp baba evine geri dönüyor. Aile içindeki yaralar tekrardan açılırken üç neslin bir araya gelmesiyle inanılmaz bir film izliyoruz. Dördüncü filmimiz The Godfather, yani Baba filmi, bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı bir film kendisi. Yönetmen koltuğunda ise Francis Ford Coppola oturuyor. İtalyan-Amerikan mafyasının lideri olan Vito Corleone'un ve ailesinin suç dünyasıyla olan mücadelesini izliyoruz. Zaten kendisi sinema tarihinin en büyük başyapıtlarından biri sayılıyor. Kesinlikle izlenmesi gereken bir film. Ve son filmimiz benim de severek defalarca kez izlediğim Ayla filmi, iki bin on yedi yapımı. Yönetmen koltuğunda ise Can Ulkay oturuyor. Kore Savaşı sırasında Türk askeri olan Süleyman Dilbirliği'nin ve savaş bölgesinde tanıştığı yetim kız olan Ayla'nın dostluğu ve savaş sonrasında tekrardan bir araya gelme çabalarını anlatıyor. Zaten gerçek bir hikayeden uyarlanan film olduğu için kalplerimize ekstra dokunuyor. Peki siz saydığım filmlerden hangilerini izlediniz? Ve sizin önerdiğiniz filmler hangileri? Lütfen yorumlarda buluşalım.